İstanbul'da görülebilecek en özel binalardan bir tanesinin en üst katındayız. Muhteşem bir gün batımında İstanbul surlarını da ayan beyan görebildiğimiz çok özel bir ortamda sizlere seslenmekteyiz. Evet, İstanbul eski adıyla Konstantiniye ya da Konstantinopolis, Roma İmparatorluğu'nun da başkentiydi. Osmanlı'nın başkenti olduğu gibi. Ve Roma İmparatorluğu'nun başkentiyken bu şehri iki ayrı saraydan farklı dönemlerde yönetmişlerdi. Birinci saray Sultanahmet Camii'mizin bugün bulunduğu yerde bulunan ilk Roma sarayıydı ki Konstantinler, Theodosiuslar ve Justinianuslar o sarayı kullanmıştı. 1204'te meydana gelen Latin istilası sonrasında 57 sene süren o kanlı, vahşice Latin istilası sırasında Katolik Avrupa 4. Haçlı Seferi'nde Kudüs'ü işgal etmek yerine kendi dindaşlarının memleketini yağmaladılar ve bu yarım asırlık yağmada 1. Roma Sarayı parça parça oldu. 1261'de İznik ve Trabzon'dan gelen Rumlar İstanbul'u başkentlerini geri aldıklarında ikinci bir saray inşa ettiler. Aslında burada zamanında öncesinde bir Sayfiye Sarayı vardı. Sayfiye Sarayı büyütüldü, genişletildi ve buraya Blaherna Kompleksi denildi. Blaherna Kompleksi'nden, Roma İmparatorluğu'nun ikinci saray kompleksinden günümüze kalan tek bina, Tekfur Sarayı adıyla hala sapasağlam ayakta. Ve şu an tarihinin en ciddi ve en profesyonel restorasyonundan geçiyor. Ve bir sene sonra Osmanlı Çini Müzesi olarak da açılacak. Keyifle burayı dolaşacaksınız. Biz de buraya geldik ve hem restorasyon ortamını dolaşıyor, hem buradaki uzmanlarla tanışıyor, hem de bu sarayın sizin için hazırlandığı o günleri hasretle bekliyoruz. Gelmişken bir canlı yayın yapalım. Buradaki güzellikleri sizinle paylaşalım dedik. Hadi başlayalım. Önce arkamızda harika bir Haliç manzarası var. Onunla başlayalım. Evet. Diyeceksiniz ya Talha Bey kafanda kask. Valla şantiye şu an burası. Bir tamirat söz konusu. Öyle olunca biz de buradaki ekibe uyduk. Dedik yani kel kafayla gezmeyelim. Hocam bak taş maş düşer. Bize lazımsın dediler. Onun için kafamızda böyle bir başlıkla çıkmış olduk. Şimdi arkamızda harika bir altın boynuz. Yani Haliç manzarası var. Aslında manzaranın başladığı nokta Eyüp Sultan. Yani oradan başlamak icap ediyor. Şu gördüğünüz bölgeden Eyüp Sultan Hazretleri'nin kabrinin de bulunduğu Eyüp Sultan Camii. Onun hemen yanında bize doğru bakan tarafında Zal Mahmut Paşa Külliyesi. Hemen altında 2. Mahmud'un Feshane binaları. Karşımızda Haliç ve Haliç'in karşısında Halıcıoğlu, Sütlüce ve Minyatürk bölgeleri. Olduğu gibi buram buram tarih kokan yerler.
Burada bir saray varsa bu sarayı çeviren surlar olmalı. Dikkatle baktığınız zaman Vlaherna bölgesi özellikle ayrıca bir sur bloğuyla çevrilmiş. Bakın şu görmüş olduğunuz surlar aslında aşağı doğru devam eden Manuel surları olarak geçiyor. Manuel Komnenos surları. Toplam 11 tane burçtan oluşur bu surlar. Ve bunlar böyle aşağı doğru Eğri Kapı'ya doğru iner. Eğri Kapı'ya doğru. Bakın görüyorsunuz Manuel surları buradan böyle devam ediyor. Buradan da şuradan aşağı doğru dönüyor. Tam aşağı doğru döndüğü şu arada Eğri Kapı var. Eğri Kapı meşhur. 4. Mehmet döneminde önündeki çöplüğüyle meşhur. Bu çöplük öyle bir çöplük ki çöplükte lanet dahil elinizi karıştırıyorsunuz, kaşıkçı elması geliyor. Yani öyle böyle bir yer değil. Belki de kaşıkçı elması zamanında Roma İmparatorluk Sarayı burada olduğu için belki buralardan oralara karıştı gitti. Bazıları Orta Doğu'dan buraya bir şekilde geldi diyor, bilmiyoruz. Ve Haliç, Haliç Köprüsü ve karşısı. Bina burası. Şu görmüş olduğunuz bina Tekfur Sarayı'nın ana binası. Biraz rüzgar var. Sesim size zor ulaşıyor olabilir. Bu ana binası aslında bir restorasyon gördü Tekfur Sarayı. Ama çok daha sağlam, tam bir uzman eliyle restorasyon görmesi için tekrar bir ihale oldu. Şimdi ikinci restorasyon gayet iyi ellerde sağlam gidiyor. Neticesini heyecanla biz de bekliyoruz. Şu aşağı doğru indiğimizde bakın orada tahta paravanlarla çevrilmiş bir bölüm var. Hemen şöyle alayım. Bakın şu gördüğünüz tahta paravanlarla çevrili bölge bence son derece heyecan verici. O iki tahta paravandan yuvarlak gibi duran kısım çini fırınları. O hafif arkaya doğru duvara doğru kaybolan uzun kısımsa Çinilerin, yani Çini ürünlerin dinlendirildiği ikinci havuz. Bu gördüğünüz bölge Lale Devri'nde 3. Ahmet'in padişah olduğu dönemde Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın Çini atölyeleri olarak kullanılmış. Yani Nevşehirli Damat İbrahim Paşa kendi döneminde o gün atıl durumda olan Tekfur Sarayı'nı Çini atölyesi olarak değerlendirmiş ve Osmanlı'nın 16. yüzyıl Çini sanatının 17. yüzyılda yeniden bu saray kompleksi içinde canlandırıldığını ve bizim sanat tarihinde 17. yüzyıl Çinleri olarak adlandırdığımız, tabii kalitesi 16'ya göre biraz daha düşük olan Lale Devri Çinlerinin burada üretildiğini biliyoruz. Restorasyon bittiği zaman buranın hem saray olarak hem de Çini müzesi olarak hizmete açılacak olmasının mantığı da aslında burada saklı. Buradan baktığınız zaman İstanbul'un 7 tepesinin özellikle 3 tanesini çok güzel görüyorsunuz. Hadi görelim.
Evet. Tam karşımızda İstanbul'un tepeleri var. Buradan böyle dümdüz ileriye doğru Topkapı Sarayı'na kadar gidiyor göz yaylımı. Ama tabii Topkapı Sarayı'nı buradan net göremiyoruz. Bakın orada sağ minaresinin yanında bayrağımızın da dalgalandığı bir cami var. O cami Yavuz Sultan Selim Camii. Caminin şu an bizim baktığımız taraf değil. Kıble tarafında, öbür tarafında Yavuz Sultan Selim, eşi Hafsa Sultan ve Osmanlı'nın son döneminin padişahlarından Sultan Abdülmecit Han'ın da kabri orada bulunmakta. Şu tarafa doğru geldiğiniz zaman iki minareli bir cami var. O cami İstanbul'un 5. tepesi. 6. tepe Yavuz Selim Camii'ydi. 5. tepedeki cami Fatih Camii. Fatih Sultan Mehmet'i. Ben şöyle bir zoomlayayım olmazsa. Evet, 6. tepeye yaklaşıyorum. Yavuz Sultan Selim'in camisini görüyorsunuz. İşte bu. Evet, Bayezid Kulesi'ni gördük. Arkada Bayezid Camii. Bayezid Camii ne demek? İstanbul'un 3. tepesi demek. 3. tepe de buradan gözüküyor. Fatih Camii'ni görüyoruz. Fatih Camii İstanbul'un 5. tepesi. Ve şöyle yavaş yavaş geliyorum. İstanbul'un 7. tepesi Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camii. İşte bakın tam karşınızda. Gün batımında artık arka fon iyice sarıya çaldı. Burada Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camii'ni de görmekteyiz. Evet. Hemen şöyle devam edelim. Gün batımına doğru ilerliyoruz. Tam panoramik 365 derece geziyoruz. Aslında surlar, kara surları bakın bu şekilde devam ediyor. Böyle dümdüz ilerlerseniz en son Marmara Denizi'ni görürsünüz. Marmara Denizi'ne surların bitiştiği yerde son bir kule vardır. Yarısı zamanında suyun içinde olduğu için ona Mermer Kule demişler. Mermer Kule. Onun yanında Yedikule Hisarı var. Yedikule Hisarı'ndan sonra Golden Gate, Altın Kapı var. Meşhur. Roma imparatorları o kapıdan girermiş saraya. Oradan devam ettiğiniz zaman Mevlevi Hane Kapı, Belgrad Kapı, Silivri Kapı ve geliyor geliyor geliyor. Topkapı, Sulu Kule Kapı. Hemen şurada bakın bayrağımızın dalgalandığı yer Edirne Kapı. Zaten Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camii. Caminin orada ve oradan da buraya doğru geliyor. Ayvansaray Kapı'yla aşağıda birleşen kara surları. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u işte bu gördüğünüz bölge. Şu güneşin battığı istikametten kuşattı. Zaten şu an güneşin battığı yerde kocaman bir orman alan görüyorsunuz. O ormanlık neresi? İstanbul'un en büyük mezarlığı olan Edirne Kapı.
Tam 2 ay boyunca sizin büyük büyük dedeleriniz 2 Nisan 1453'te şu sur bloğunu buradan kuşatmaya başladılar. 29 Mayıs sabahına kadar sürdü bu kuşatma. 29 Mayıs sabahı bu surlardan içeriye girdiler ve şehri sizin adınıza fethettiler. Artık şehir İstanbul oldu. 2 aylık kuşatmada binlerce askerimiz şehit düştü. Ve o askerler şehre girilemediği için surların, duvarların dışına buraya defnedildiler. İstanbul'un ilk fetih şehitleri onlar olmuş oldu. İşte mesele böyle. Roma İmparatorluğu'nun son sarayı olan Blaherna bölgesi burası. Tabi Blaherna Sarayı'nda azıcık konuşalım. Bu kadar manzarayı anlatmışken. Latin istilası 1204-1261 döneminde olduğunda o günkü Roma İmparatorluk Sarayı Sultanahmet Meydanı'ndaki saray mahvedildi. Fatih bile 1453'te İstanbul'u fethettiğinde o yıkıntıları, harabeleri görünce Afrasyab'ın sarayında baykuş nöbet vuruyor, örümcek perdedarlık yapıyor şiirini Sadi'den iktibasla söyleyecektir. İşte Latin istilası sonrası buraya giren Romalılar kendilerine yeni saray bölgesi olarak burayı seçmiş oldular. Evet, konuşulacak şey çok. Bu manzarada bana konuş deyin, ben sabah akşama konuşurum. O kadar çok şey var ki detay. Ama malum hani kafamda her ne kadar kask olsa yukarılardayız. Rüzgar da sağlam esiyor. Hasta olmamam lazım. Çünkü hafta sonuna kadar program var. Şu an Üsküdar'a geçiyorum. Üsküdar'da konferans var. Akşam saat 20'de. Ve bu konferansta yani Asr-ı Saadet'teki İslam sanatından Süleymaniye'ye kadar yaklaşık 2-2,5 saat İslam sanatını anlatacağım. Onun için seslerimin gitmemesi lazım. Şimdilik bu muhteşem, o rüzgar başladı, bayrağımız süper dalgalanıyor. Bir görelim şunu. Bir alayım şöyle kamerayı. Evet, ben sözlerime bu muhteşem manzarayla son veriyorum. Gün batıyor, şehir silüeti, surlar harika. Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camii muhteşem gözüküyor. Bakın Ulubatlı Asıl'ın bayrağımızı dikmiş olduğu burç ve o burcun üzerindeki şanlı bayrağımız hala dalgalanmaya devam ediyor. Allah başka ülkelerin bayrağının o burçlarda dalgalandığını bize göstertmesin inşallah. Ve o bayrağımızın dalgalandığı burçtan sizi gün batımında Edirne Kapı Nimelce şehitlerinin başında dalgalanan bayrağımızla son veriyorum. Dediğim gibi İstanbul'un kıymetini bilmek, ecdadın kıymetini bilmek ve bu manzaraların farkında olarak bu topraklarda yaşayabilmek bizlere gurur ve onur verecektir. Yarın yüzlerine rahat bakabilmemiz açısından. Hepinize bize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Tekfur Sarayı'ndan hepinize hayırlı akşamlar.